Acayip kefal var ha.
Burada vardır.
Aha. Aga merhaba.
Aga ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Ne yapalım? Hoş bulduk aga. Ne yapalım?
En dipte.
Karagöz o zaman abi.
Çupra vuruşuna vuruyor.
Çupra vuruşuna mı benziyor?
İri karagöz o zaman.
Hadi bakalım.
İri iri. Aynen. Baksana bari.
Evet evet evet. Sargoz bir olabilir. Çok kafa atıyor hayvan.
Of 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 of.
Kimse görmedi.
Güzel.
Vallahi kaçmasın da.
Bu ne lan?
Oğlum sine, sinarit olmasın bu?
Sargozu. Büyük, büyük karagöz. Ya iri bir karagöz ya güzel bir sargoz.
Of of çok güzel karagöz.
Ne çupra lan, ne karagözü?
Karagöz. Ne çuprası be
Göz be abi.
Karagöz mü?
abi? Gözünü seveyim.
Oğlum çupra lan.
Çupra oğlum o be sen de.
Vallahi çupra.
Çupra lan o.
Ne çuprası oğlum?
Tabii çupra.
Karagöz.
Şaka diyorum ben.
He?
Karagöz be abi.
Göz.
Allah aşkına.
Allah Allah.
Ya paylaşacağız videoyu, rezil etmeyin kendinizi.
Dur bakalım.
Sese çıkma.
He.
<laughs> Ben abi bakıyor karagöz.
Karagöz. Tamam, çupra sandım ben oğlum.
<laughs> Aynı çupra gibi duruyor değil mi?
Allah Allah.
Çok güzelmiş ama.
Güzel güzel.
Çok iri.
Nasıl vurdu şimdi bu? Hadi
Vallahi değişik vuruyor.
Evet.
Bu da mırmır mı?
Ne abi o?
Lapin.
Lapin değil ya, mırmır.
Aa sar şey.
Sar sargoz.
Sargoz lan sar.
Sargoz.
Güzel sargoz hem de.
Öyle.
Tamam.
Görebilir miyim abi?
Kaldır abi ışığa doğru.
Evet sargoz.
Ufak ufak sargoz ha.
Çok güzel.
Tamamdır abi.
Göz.
Karagöz olur ya.
Demek ki hayvan bayılmış üstünde.
Yani.
Yarım saat, yarım saattir falan orada herhalde.
<laughs>
Kimse görmedi.
Olacak olacak.
Her zaman denk gelmezsin sen.
Buraya kışın gelmek lazım.
Hayır abi, kışın lüfere geleceğiz buraya.
Lüfere geleceğim buraya. Ama kar yağarken geleceğim.
Kar yağarken geleceğiz abi.
Usta ah, kimseye bilmeyecek.
Kimse görmeden gel.
Kimse görmeden.
Tamam mı? Saldı bak, salıyor.
Herkes gelemeyecek.
Sal sal abi ya.
He?
Altına düşüyoruz zaten, sal sal. Ben şimdi ipi toplayacağım galiba. He dur, altına düşmeyeceğiz. Şimdi ipe çapaya binince atacak bizi yukarı. Bak bayağı geride kaldı. Sal sal abi. Kaldır iyice.
Muhabbet şahane. Çay yap geçeli. Yeniden başlıyorsun.
Oğlum çayımız var lan.
Ne çayı lan?
Allah!
Ya iyi.
Vallahi
Çay getirdim ben.
Hayda.
Ahmet abi dök, çayları sen dök.
Yuh, iyi ki de hatırlattık valla. Allah.
Bardakları attınız mı?
hayır, ben dökerim ya, fark etmez ver.
Bu ne be abi?
Şeker var mı şeker?
Şeker.
Vardır senin teknede, çıkar bakayım.
Valla vardır da kim bilir nerededir.
Aga bul şunu be. Keyifle bir çay içelim ya. Zehir gibi olmuştur o zaten. Saat ikide demledim onu ben. <laughs>
Ay.
Oo, bardak da var.
Bir vuruş oldu ama bak.
Hadi lan.
Sağlam bir vuruş geldi bu sabah yine.
Çok sağlam bir vuruş. Lan.
Bayağı çekmişim ben ya. Oo, kayalık.
Nereden aldık kayalık olduğunu hemen be?
Tık yapıyor be.
Çıtlık mı yapıyor?
Top top yapıyor.
Aga yıldız sallanıyor bak oyun. Aa, tekne sallanıyor değil mi? Tabii. Tekne sallanıyor. Ben yıldız diyorum, niye hareket ediyor öyle? Yok abi yok.
He?
Aha.
Oo, çok iyi. O iyi ama değil mi?
Fazla galiba. Ha?
He?
Yok.
Canlı yayında aldı.
O kadar iyi değil.
Hayır, iyi. Güzel duruyor.
Mütevazi yapıyor ya.
Vallahi değil be abi.
Sargos da bir şey
Bak yemler gitmiş benim ya falan.
Ben senin sargoz kadar bir şey.
yok canım.
Benimki de
İyi bir şey geldi mi bu kolun dönmemesi lazım. Ha karagöz bu da belli oldu. Aç.
Ha.
Aa, çupra diyordu.
İskorpit.
<laughs>
Aa sargoz diyecektim ben.
Sargoz mu diyecektin?
Ulan kırlangıç sıcaktı ben de neredeyse.
Aa.
Sapsarı şey olur mu? Mercan diyecektim.
Ha, mercan.
Kıpkırmızı kıpkırmızı geldi ya.
<laughs> Yok be. <laughs>
Gerçi bu da iyi ama güzel balık. Bak bak nasıl tutuyor, bak bak görüyor musun?
Abi eski balıkçı adam be abi.
At abi at. At abi.
Yaklaştır şunu bakayım bir.
Ağzını da göstereceğim.
Hoşça kal.
Güzel abi.
Kırlangıç değil değil mi o?
Geçen o Şef Broslar bunlardan bir yemek yaptı.
İyi oluyor mu ya? Hiç yemedim.
Adam anlata anlata bitiremiyor. Sardılar onları böyle meyveler yanına. Şey sebzeler, mevzeler, havuçlar. Kukuletada yapıyorlar ya böyle taşta.
Evet. Sen kardeş mi kullanıyorsun?
Karides saktım. Kesin kalama.
Abi şey olmasın da. Vatoz olmasın da.
Değil değil. Vatoz değil.
Değil.
Vatoz değil o.
Bu şey galiba. Ee, Müren.
Müren mi?
Ee, Müren.
Allah Allah.
Zeki Müren.
Çok çeviriyor.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Dedim yukarı niye gidiyor bu?
Zeki Müren geldi buraya. Bir şey geliyor ama.
Hiç pompalamayacağım. Oturmuş zaten ağzına.
Ne diyor?
Dikkat. Yavaş yavaş.
Zeki Müren de bizi görecek
Görelim mi hayvanı be?
Çek bakalım şimdi.
mi?
Kaçıracaksak da.
İskorpittir oğlum o.
O da olabilir. Büyük biraz.
Görelim de bakalım önce bir.
Oğlum şeye geldik biz de ondan arıyoruz. Dur bakalım. Neymiş o?
Hadi ayna yaptı. Hadi.
Ayna yaptıysa tamam, o iyi bir avtır ya.
Yapmadı işte. Yapsa.
Ayna yaptı.
Ne gibi ayna yaptı?
Ya bir tane kepçe koymuyorsun şuraya.
Vallahi billahi harbiden ha.
Aklıma geldi alsam mı dedim.
Çok önemli abi.
Neymiş abi?
Kalkan mı lan bu?
He?
MIĞRI.
Oo mırı lan.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Oğlum burası şey, kayalık da yok çünkü.
Dikkat. Dikkat dikkat.
Nasıl da?
Işığı çaksana abi.
MIĞRI, müren değil.
MIĞRI.
Şuna bir ışık çaksana abi be.
Ya, yağlısı. Anladım, yemin ediyorum anladım. Çok kıvırıyor çünkü, çok yukarı aşağı yapıyor.
Şunu tut da gösterelim ya. Ali Rıza bir kere boğazından tutmuştu bunu. Acı hatırlıyor musun?
Oğlum böyleydi biliyorsun değil mi?
<laughs> Çok büyük.
Wow, wow, gitti takıma bindi. Ya gösterdik.
Oğlum dur lan.
Kaldır kaldır kaldır.
Aga dur, ters çevir. Dışarıda mı seninki, içeride mi?
Dışa şey
İçeride mi takım? Denizde mi? O zaman tam sökeriz.
içeride ya.
Dur dur. O tarafı o tarafı.
Yok lan.
Tam tam böyle dönsün böyle.
Aşağıda valla.
Tam böyle dönsün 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 dönsün, kurtulacak şimdi.
Bu sakat mı da zehirli mi?
Yok, hiçbir şey yok abi.
Çok çok
Niye, yani,
Çok yağlı bir hayvan.
kayıyor ya. Çok kayıyor.
ya ısırmıyor ama değil mi?
İyi.
Hiçbir şey yok.
Tut gırtlağını.
Ha, ısırır ağzına soktu mu?
Tabii tabii.
Ama girmiyor ha?
Heh koptu.
Koptu mu?
İyi, kancayı kopardı ya.
Yapma ya.
Vallahi kancayı kopardı.
Isırmıştır.
Kancayı mı kopardı?
Döndü ya o kadar.
Bir şey yapacaksan bunu koyabilirsin hacı.
Benim kolyoz daha büyükmüş ya.
Güzel.
Avrupa.
Av raporumuz. Fena değil.
Karagöz'den bozma çiprayı da alıyoruz.